Türk kökenli Alman modacı Seyit Ares'in Afrodit'in Gizli Aşkı adını verdiği yeni koleksiyonunun tanıtımı renkli anlara sahne oldu. Seyit Ares, İstanbul'da ilk kez defile yaptığını söyledi.
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defilem İstanbul'da. Hiç bu kadar heyecanlı değil miydi? Tam defile yaptım yurt dışında ama İstanbul olduğu için benim için daha başka bir şey. Onun için bayağı heyecanlıyım.
İrem Derici, sahnede sık sık kostümlerini giydiği Seyit Ares'in defilesini izleyenler arasındaydı.
Deri kıyafetler çok yakışmış.
Soyadımla alakalı bir espri yapmamak için kendimi zor tutuyorum ama şu an Seyit Ares'in defilesindeyiz. Zaten Seyit genelde deri çalışır ve ben hani yaklaşık iki yıldır hem kliplerimde hem sahnelerimde Seyit'in çok kıyafetini giydim. O yüzden bu akşam burada olmak benim için çok güzel.
Ünlü popçu, eski sevgilisi Genco Ecer'le çektiği yeni klibi hakkında iddialı konuştu ve seneye Altın Kelebek'te en iyi klip ödülünü kendisinin alması gerektiğini savundu.
Ama eğer seneye olur da Genco ile benim klibim en iyi klibi almazsa ben o kelebeğin kanatlarını tek tek kopartırım. Çünkü anamız ağladı. Yani maddi manevi ve çok iyi bir iş yaptık. Ha, bizim üstümüze bir iş çıkarsa onu da biz alkışlamayı biliriz. Ama ben şimdi uyarımı yapayım, bir yılımız var.
Ona göre önlem alınsın. Şarkı ne zaman çıkıyor onu da söylersek tarih belli oldu mu?
Oldu. on yedi Aralık'ta.
Hı hı.
Ay çok heyecanlıyım, yemin ediyorum zatürre oluyorduk. Klibin bir yerinde sular, bir yerinde ateşler. Dedim ya dün dört element göreceğiz diye.
<laughs> Bütün
Ve çok şey garip bir şey yani. Hani bizim o zaman yaşadığımız ilişki de çok uzun bir şey dedi biliyorsunuz. Kısaydı böyle, biz de anlamadık ne oldu ne bitti falan ama müzikal konularda böyle bilek bileğe vermek çok önemli bir şey.
Ruh eşiniz diyebilir miyiz müzikal anlamda?
Müzikal anlamda evet ruh eşim. Gerçek anlamda ruh eşimi hala arıyorum.
İnşallah bulursunuz.
<laughs> İşte ben Allah'tan belamı bulurum.
Geçtiğimiz günlerde
İrem Derici, Altın Kelebek'te en iyi kadın şarkıcı ödülünü alan Hadise'ye de destek verdi.
Sizce Hadise hak etti mi İrem Derici'nin görüşü?
Zannetmiyorum. Bana sorsalar bu sene kadın pop sanatçılarından en çok hem dinlenme açısından hem konser açısından. Şimdi ben mesela bu sene bir şarkı yaptım. Kendimi katmıyorum. Ben de adaydım bu arada ama ben çok biliyorsunuz çok realistimdir bu konularda.
Ya Hadise almalıydı ya da Derya Uluğ almalıydı. Çünkü Derya'nın da biliyorsunuz Kanunlar gibi bu sene ya Türk radyolarında en çok çalınan şarkı.
Evet.
Ben Hadise'nin çok hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü hem Küçük Bir Yol, hem Hay Hay, hem arada çıkardığı single'lar hit oldu.
Popçu Gülşen'in Hadise ödül aldıktan sonra kendisiyle ilgili yazılan "Gülşen'e bir şey olursa Türkiye'de zaten bitmek üzere olan pop müziğine veda ederiz. O nedenle Tanrı Kraliçeyi korusun" şeklindeki yorumu nokta mesajıyla yayınlaması manidar bulunmuştu.
Gülşen'in o paylaşımı yapmasının hiçbir şekilde ne Hadise'yle ne de başkasıyla alakası var. Magazin tabii bazı şeyleri kızıştırmayı gerektirir ama yani hiçbiriyle böyle en yakın arkadaş değilim ama hepsini de çok iyi tanıyorum. Derya canım ciğerim o ayrı ama Hadise'ye Gülşen. Şimdi bunlar benim idollerim. Bunlar işini her şekilde mükemmel yapan kadınlar. Hem şarkıları, hem sesleri, hem duruşları, hem sahne performansları. Ama bu sene Hadise'nin alması doğruydu bence. Gülşen de kesinlikle o paylaşımı bununla alakalı yapmadı. Çok eminim çünkü biliyorum, tanıyorum. Gülşen bugüne kadar polemiğe bile girmedi. O şeydir yani, bir yazı yazılmış onunla alakalı. Çok doğru bir yazı bu arada. O bizim kraliçemiz. Besteleriyle, sesiyle destek olduğu sanatçılarla ve yani şimdi arkadaşlar bakın, biz artık bir sahnede şıklık yarışı başlattıysak bu Gülşen'in sayesindedir. Ben bile eskiden paçoz paçoz çıkardım. Gülşen'in fotoğraflarını gördükçe dedim ki ya bu böyle bir şey. Biraz biz de mi acaba çeki düzen versek kendimiz diye. O yüzden altını çize çize söylüyorum. Eminim Gülşen'in o paylaşımı sadece şey. Evet, su yüz derecede kaynar. Gülşen de bunun farkında. Kadın kraliçe farkında. Nokta yazmış. Haklı. Ama ne Hadiseyle ne de başka biriyle alakası yok.
Berfu Yenenler'in geçen hafta Altın Kelebek töreninde giydiği taklit ayakkabı sosyal medyada gündem oldu. Moda yazarı Pelin Kaya, Berfu Yenenler'i eleştirdi. Bu tartışma İrem Derici'ye soruldu.
Berfu Yanı.
Evet, hayır Berfu'yu tanıyorum, manyak.
<laughs> Evet, eleştirdi bayağı gece.
Ha, eleştirdi, kavga ettiler falan. Aa, bir şey değil mi? Ben öyle bir replika kullanırım ki. Çünkü zenginim ya, kimse demez ki bu replika. Kız cebime kalsın, klibime.
Ama yakalamış işte.
Ya tatlı bir atışma var bence aralarında. Benimle alakalı bir durum değil çünkü ben çok böyle marka seven bir tip değilim. Hani yiyin birbirinizi lan, bana ne? <laughs> Bana ne?
O zaman çok teşekkür ediyorum İrem Hanım.
Aldınız alacağınızı.
Aldık vallahi, çok sağ olun.
Detayınızı aldınız.
Evet.
Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz?